Ne oluyor oğlum, ne bu halin?
Çok kötüyüm abi. Berbadım.
Kötü olduğun belli zaten. Ne sorunun var onu anlat.
Sabah bizimkilere Merve'den bahsettim.
Ne güzel işte.
Değil abi.
Ne dediler?
Ne diyecekler? Olmaz dediler. İstemiyorlarmış.
Niyeymiş peki?
Merve yurttan olduğu için abi. Ne olduğu belirsiz birini istemiyorlarmış.
Son zamanlarda neyi fark ettim biliyor musun? Seni ihtiyarlatacağım derken ben ihtiyarlamışım usta.
Ne ihtiyarlaması? Baba oluyorsun. İhtiyar adamdan baba mı olur?
Yok yok. Ben şundan anlıyorum. Her şey bana ağır geliyor artık. Belki de babalık çöktü üzerime. Ben Formula 1 kaçırmam biliyorsun. Formula pilotları belli bir yaştan sonra özellikle çocukları olunca artık yarış kazanamıyorlar. Çoğu bırakıyor. Çünkü risk almak istemiyorlar. Risk almayınca da başarı olmuyor. Haklılar bence. Hayat sadece bu değil.
Evet.
Dediğim gibi işte. Geçen akşam sen bağırınca çok korktum. Sonra düşündüm. Seninki karakter özelliği. Böylesin yani. İlk başta değişir dedim. Ben bu adamı değiştiririm. Sonra bir baktım, aynada kendimle kavga ediyorum. Ama bu iyi bir şey değil be abi. Ne sana yarar, ne çevrendekilere. Hele bana hiç yaramıyor. O yüzden baba da oluyoruz artık. Evde de sükunet lazım. Seninleyse çok zor bu.
Yani?
Yani ortak, bir seçim yapmam gerekiyordu. Ortağım mı, kızım mı? Ben kızımı seçtim.